Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaratmayı başlatan, sonra onu sürdüren O'dur. Bu O'na göre kolaydır. Göklerde ve yerde yüce ve eşsiz sıfatlar O'nundur. O çok güçlüdür, hikmet sahibi olandır. Allah size kendinizden şöyle bir örnek veriyor. Sizin köleleriniz arasında size verdiğimiz rızıklarda kendileriyle eşit haklara sahip olacağınız ortaklarınız var mıdır? Birbirinizden çekindiğiniz gibi onlardan çekiniyor musunuz? İşte biz ayetleri aklını kullanacak bir toplum için böyle ayrıntılı olarak açıklamaktayız. Fakat zulmedenler bilgisizce kendi tutkularına uymaktadırlar. Öyleyse Allah'ın saptırdıklarını kim doğru yola ulaştırabilir? Onlar için yardımcılar da yoktur.